Peki bu pandemiyle alakalı şartlarda çocuklar etkilendiler mi? Bu agresyon, işte sinirlilik halleri değişti mi? Ne dersiniz?
Aslında hı hı.
Hepimiz eve kapandık ya aslında. Çok doğru sordunuz hocam.
Yani
Aslında bilinçli ailelerin çocuklarına baktığımızda bu olumlu yönde artmaya başladı. Yani agresyon azalmaya başladı. Ancak aile içerisindeki bağırışmalar, e, stres durumları söz konusu olduğunda, çocuk o davranışları izlediğinde, o çocukla, o çocuğa bir bakıyoruz ki bir müddet sonra o izlediği davranışların aynısını anneye uygulamaya başlıyor başta.
Hı hı.
Çünkü öz bakım ilk annede başlıyor. İşte anneye vurmaya başlıyor, sonra babadan öfke çıkartmaya başlıyor. Ya da bir misafir geldiğinde, mesela uslu çocuk misafirliğe gittiğinde ailelerin en büyük şikayeti. Ya misafir geldiğinde ya da misafirliğe gittiğinde başka bir insan görünce durmuyor. Bağırıyor, çağırıyor, mızmızlanıyor, onu istiyor. Bu tamamıyla aslında pandemi sürecinde bilinçli ailelerde azalmaya gitti. Bu bizim çok mutlu eden bir durum, çok hoşumuza gitti bu durum. Ama o e, çevresel faktörleri bilmeyen, farkındalık sağlanmamış ailelerde maalesef biraz önce konuştuğumuz gibi işte telefon, tablet e, ile uğraşma oranı arttığında, anne babanın ya da oyunlar oynuyorlar arttığında bakıyoruz ki agresyon oranının pandemiyle birlikte hep ev içinde oldukları için çok artmaya başladı.
Tabii.
yine her